Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün e, Batuhan arkadaşımıza, Batuhan arkadaşımıza yeniden bir şaka yapacağız. Şakamız şu olacak. Şu rondoları yeme yarışması. Harun ve Batuhan yarışacak. E, kaç saniyede yiyecekler diye. Bir ikisine de yani şaşırtma olsun diye anlamasınlar diye. İkisine de yani Batuhan'a diyeceğiz ki biz Harun'a şaka yapacağız. Harun'a diyeceğiz Batuhan'a şaka yapacağız. Ama aslında Batuhan'a şaka yapacağız. Burada bunlar hiçbir şey anlamayacaklar. Yani şakamız bu beyaz tabağı Batuhan'a vereceğiz. Beyaz tabakta rondolarda ise içinde krema yerine macun var. Ondan sonra bunu verdikten sonra bunda hiçbir şey yok, normal. Başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben Harun.
Ben Batuhan.
Bugün sizlerle e, rondo yemeği yarışması oynayacağız. beş tane rondomuz var. Gözü kapalı olacaklar. Ve onları yedireceğiz. Kaç saniyede ve ilk bitiren e, kim olacak diye. E, bandalarımızla şey yapacağız. İlk kapatalım.
Al. Bu senin. Zaten kötüydü o. Bal yiyorum.
Dur ben, ben sana bağlayacağım. Bekle.
Üf, gözüm içine girdi.
Öyle bir bakıyorsun.
Ananın burnum tıkanıyor.
Bunu mu?
Oğlum bu çok pis kokuyor. Dur şunu şuraya ananı.
Oğlum dur dur. Sen şey iyice şey yaptın. Şimdi gelmeyecek. Sadece gözüne.
Çok sıkma, şuradan şöyle yukarı doğru kaldır. Heh. Çok sıkma.
Abi niye korkuyor mu?
Yok mu?
Ee?
Korkak.
Heh, yeter tamam bu kadar. Gö görmüyorum.
Tamam. Ben de rondoları getiriyorum. Gözünüz kapalı olacak. Gözünüz kapalı olacak.
Ananı açmadı dur.
Açma açma.
Yok şu acı şey açalım.
Kapalı olacak. Ne koydum? Seninki beyaz tabak Batuhan'cığım.
Benimki verdim.
Evet, seninki de gri gibi bir şey.
Nerede? Göster.
Dur.
Bu mu?
Hı. Ben vereceğim size. Şimdi başlayın dediğimde başlayın.
Bu ne?
Bu şey.
At onu.
Başlayın dediğimde başlayacaksınız.
Oğlum nerede onu gösterin önüme.
Bu.
Bu mu?
Hı. Bir, iki, üç. Başla başla başla. Başla başla. Hadi hadi başla. Hadi lan hadi.
Bu ne abi?
Hadi hadi. Batuhan'cığım içinde macun var. Bunda hiçbir şey yoktu. Gayet yiyebiliyoruz.
Bunu ben biliyordum. Sonra sana zorla çıkarmak için içeride hep bunları sordum sana. Al lan biraz gerçeği orijinalini ye.
Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.